Bir ev sadece bir yapı değildir. Anılarla dolu, hayatın her anında sıcaklığını hissettiğiniz bir yuvadır. Arya Homes, bu özel anlarınızı biriktireceğiniz yuvanız olarak tasarlandı. yirmi yedi bin metrekarelik yeşil alanın yanı başında doğayla iç içe bir yaşam sunan Arya Homes ile doğanın huzurunu hissedecek, sevdikleriniz ile sayısız anı biriktireceksiniz. Arya Homes sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı. Burada her anınız özel ve her anınız unutulmaz olacak. Ailenizle birlikte anılarınızı biriktirdiğiniz ve bu anılarınızı her zaman hatırlayacağınız bir yuva. Arya Homes, anılarınızın yuvası. Siz de bu ayrıcalıklı yaşamın bir parçası olun.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava açık, az bulutlu geçecek. Isparta merkezde hava sıcaklığı gündüz on üç, gece bir derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz on üç, gece eksi iki derece. Atabey gündüz on dört, gece sıfır derece. Eğirdir gündüz on üç, gece iki derece. Gelendost gündüz on üç, gece eksi iki derece. Gönen gündüz on üç, gece eksi iki derece. Keçiborlu gündüz on üç, gece bir derece. Senirkent gündüz on üç, gece sıfır derece. Sütçüler gündüz on beş, gece bir derece. Şarkikaraağaç gündüz on, gece eksi üç derece. Uluborlu gündüz on üç, gece eksi bir derece. Yalvaç gündüz on iki, gece eksi iki derece. Yenişarbademli gündüz on bir, gece eksi üç derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.